Burada aslında e, üç türlü yaklaşım var. Bir, genetik. Çünkü biliyoruz ki e, yani aileden babasında veya işte ailede madde bağımlı olanlarda daha fazla madde bağımlılığı var. İkincisi de e, sosyal öğrenme ile ilgili. Yani kişinin o çocukluğundan beri e, etrafında madde kullanıyorlarsa, kötü bir örnek varsa maalesef e, çocuklar da aynı şekilde sigara burada en belirgin, kafein tüketimi en belirgin veya işte belli e, lokal e, kafa bulucu veya böyle aktive edici maddeler var. İşte e, bazı yerlerde çiğneme tarzında, bazı yerlerde işte sigara kullanımı gibi bu tür e, durumlar. Üçüncü bir grupta tabii e, yani daha çok psikodinamik, psikososyal faktörler dediğimiz e, kendini kötü hisseden, stres altında olan, e, böyle ruhsal problemi olan, ailesel, sosyal işte problemleri olan, daha çok boşanma olabilir, işte e, iflas olabilir, çok ciddi travma yaşayanlar e, veya işte kötü bir çocukluğunda veya e, travmatik boyutta e, cinsel tacize veya fiziksel tacize maruz kalmış kişilerde de maalesef daha riskli, işte hiperaktif çocuklar ileride maalesef madde kullanma riski yüksek olan grup olarak tanımlanabilir. Yani kısacası genetik faktör ne dersiniz? Aslında oldukça yüklü bir grup. Ee, öğrenme modeli tabii kötü örnek bu anlamda. Üçüncüsü de en önemli, o işi kolaylaştıran daha çok e, psikolojik problemler ve psikolojik yatkınlıkla açıklanabilir.